Kanada'da yeni bir hayata mı başlamak istiyorsunuz?
Geleceğinizi dünyanın en güzel ülkelerinden bir tanesinde mi kurmak istiyorsunuz?
Size gönderdiğimiz formu doldurun, hemen size ulaşalım.
İşinizi biz bulalım.
Uçak biletinizi biz alalım.
Kalacağınız evi biz ayarlayalım.
Kanada'da yeni bir hayata başlayacaksınız. Üstelik cebinizden sadece bin Amerikan doları çıkacak. Sadece bin Amerikan doları.
Neden Amerikan doları diye sormayın. Çünkü neden olmasın? Canada Moves Immigration Anonim Şirketi.
Canada Moves Immigration Anonim Şirketi.
Yeni geleceğiniz bizimle başlar.
Geleceğiniz bizimle başlar.
Kanada'dan herkese selam.
Başta da gördüğünüz dört yüz bir bin göçmen alacak Kanada. Amanın geliyor, amanın gidiyor, kapılarını açıyor, bir şeyler, bir sürü haber manşetleri Türkiye'nin gündemini birçok şey gibi meşgul etti geçtiğimiz haftalarda.
Ve bu haberlerin hemen sonrasında da bize deli gibi mailler, mesajlar, Instagram'dan her yerden yürüdünüz. İnsanlar sormaya başladı. İşte ben, ben de bu göçmenlik programına başvurmak istiyorum. Başvuruları nereden yapıyoruz? Abi işte ben bir yerle anlaştım. bin kırk Amerikan doları istiyor falan, böyle bir anda bizim mail kutusu dolmaya başladı. Biz de dedik ki madem öyle bunun üzerine bir video çekiyoruz.
Ya şöyle bir şey var Türkiye'de. Tık alacağını biliyorlarsa haberler, şimdi şeyde insanlar hani göçmek istiyor, bunu biliyorlar da ve nasıl haberler tık alıyor? Kanada bir bakanı bir açıklama yapıyor, bunu hemen çevirerek yapıştırıyorlar siteye. Doğru mu? Araştırmışlar mı? Artık hiç öyle bir şey.
Evet. Kanada'ya merak gitgide artıyor ve bunu fark eden dolandırıcılar da çok güzel, acayip güzel oyunlar oynuyorlar. Ya böyle gerçekten bazen bakıyorsun ve hani dolandırılmamak mümkün değil diyorsun. Ya bize gelen mesajlarda bazılarınız, hatta bu videoda umarım izliyorlardır. Şöyle mesajlar geliyor. Abi ben oradan iş teklifi aldım. Adresi de yazmıştı oraya mesela. Kanada'dan bir adres. Kafalarına göre insanlar yazmış. Sonra çok güzel bir şekilde bir iş teklifi de hazırlanmış. Her şey İngilizce mi İngilizce. Ama sonunda diyor ki işte yüz kırk Amerikan doları, beş yüz altmış Amerikan doları, bin kırk Amerika, şey, Kanada doları yatırırsam eğer bana işte burada hem vizem için yardımcı olacaklarmış hem işi için yardımcı olacaklarmış diye mesajlar geliyor.
Hı.
Lütfen, tekrar söylüyorum. Lütfen bunlara kanmayın. Bir sürü arkadaşımız da ne yazık ki dolandırılmış. Bu haberlerin çoğunun zaten aslı yok. Aslı olsa da gerçekten çok çarpıttırılmış bir şekilde anlatıyorlar. O yüzden okuduğunuz her şeye hemen inanmayın.
Şimdi bugün böyle bir giriş yaptık. Aslında bu iki konuyu açacağız. Bir, bu dört yüz bir bin göçmen alıyoruz. Kanada göçmen alıyor haberinin derinlemesi nedir? Gerçeği nedir? Kanada yeni bir program mı açtı? Kanada kapılarını mı açıyor? Yoksa var olan bir şey var. Bu var olan bir şeyin çarpıtılması mı Türkiye'de? Bunun derinlemesine gireceğiz. Bu arada bu videoyu izlemeye başladınız. Eğer beğenirseniz sonunda lütfen like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Bu bizim için en büyük desteklerden biri. Bu videoların devamının gelmesi için, bizi motive etmesi için çok önemli. Ve bir de sorumuz var size.
Evet. Videonun hemen başında da şunu sormak istiyoruz. Daha önce yurt dışına çıkma amaçlı herhangi birisinden bir e-mail, Herhangi bir dolandırıcılık girişimiyle karşılaştınız mı? Ya da başka bir arkadaşınız varsa, kötü bir deneyim varsa onu da yorumlara lütfen yazın ki diğer arkadaşlarımıza da destek olsun, yardım olsun.
Şimdi bu konuların ayrıntısına girmek için yola çıkıyoruz ve Express Entry videolarından da bildiğimiz Burcu Akyol'un yeni açtığı ofisine gideceğiz. Hem ufak bir ofis turu yaparız değil mi?
Ofisine. Ofisine mi gideceğiz?
Ofisine gideceğiz.
<laughs> Ofisine gideceğiz.
Ofisine.
Ofisine gidiyoruz.
Ofisine. Küçük ya. Ya küçük ofis olunca Türkçe'de ofis deniliyor.
<laughs>
Yani ofis çok daha büyük olabilir.
Böyle ofis küçük, tatlı, mütevazi.
Biraz hani küçük üç dört masa olan küçük yerlere mütevazı. Ofis.
Ofise gidiyoruz.
Ofise gidiyor.
Hadi ofise gidelim.
<laughs> Burcu'nun ofisine gideceğiz ve orada küçük bir tur atacağız. Hem de bu konuları konuşacağız. Uzmandan bilgi alacağız değil mi?
Evet, evet. <laughs> Hadi başlayalım.
Hadi gidiyoruz.
Hadi. Kamerayı alalım mı? Böyle mi? Yürüyerek mi gidiyoruz?
Böyle gidiyoruz.
<laughs> Koşarak gidiyoruz. Şimdi Burcu'nun ofisine geldik. Hadi gidelim. Üçüncü kattaymış. Bu, bu binanın üçüncü katında. Çıkalım bir bakalım ne yapıyor. Bas Evrencim üçü. Güzel.
De.
Hello.
Tuşsuz asansör. Bunlar yeni çıktı.
Öyle mi?
Dışarıdan basabiliyorsun.
Bravo Evren, başardın.
Merhaba,
Merhaba.
Selam.
hoş geldiniz.
Hiç haberin yokmuş gibi.
<chuckles> Evet, hiç yok haberim.
Sanki biz hiç gelmedik. <laughs> Evet, selam Burcu, ne haber?
<chuckles> Selam, iyidir. Siz nasılsınız?
Bizden de iyilik. Dilşat merhaba.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda.
Güzel, kolay gelsin. Müsait miydin?
Müsaitim, çok müsaitim.
Çok teşekkürler. Bizi kırmadığın için teşekkür ederiz.
<chuckles> Hoş geldiniz.
Ya maskemi çıkartıyorum. Hızlıca bir ofis turu yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Tamam, ofis burası. <laughs> Döndürelim Evren.
<chuckles>
Ufakça böyle bir hemen bir ofisini anlatalım mı sohbet, sohbet etmeden önce?
Tabii, tabii, tabii. Biz
Biz de böyle geleneksel artık her girdiğimiz yerde ofisleri anlatıyoruz.
Hı hı.
Senin de ofisi anlatın. Bu arada hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, gelirken muffin almıştık ama Evren yedi.
Hımm, öyle mi? Bunu evet, duyduğum iyi oldu.
<laughs>
Sen muffin sevmiyormuşsun
Güzel.
<chuckles>
sen.
<laughs> Burası senin masan mı?
İyi yapmışsın, evet. Afiyet olsun. Evet, burası benim masam.
Çok güzel, çok hoş duruyor.
Çok teşekkürler.
Vize, vize onayları buradan mı geliyor?
Eee, eee, o Kanada hükümetinden geliyor ama buraya düşüyor bizim.
Ha, tamam.
<chuckles>
Peki bu arkadaki kuşlar bu özgürlüğü mü yani? Hani kuş gibi uçup gelin mi diyorsun?
Onlar, eee, göç, göçmen kuşlar.
Göç.
Göçmen kuşlar onlar. Ya ne tatlı.
<chuckles> Göçmen kuşlar. Evde de var, burada da varlar. Seviyorum kuşları.
Çok güzel. Hayırlı olsun bu arada. Çok güzel bir manzaran, çok güzel.
Güzel. Çok teşekkürler.
Dışarı baktığında.
Evet, keyifli çalışıyoruz inşaatla.
Burada bir kahve masası ve ofisin en sevilen elemanı, haftanın elemanı diyebilir miyiz?
<chuckles> Evet. <chuckles> Evet. Evet, yılın, haftanın, yılın.
<laughs> Yılın elemanı Dilşat da burada.
<chuckles>
Evet Dilşat, bakayım. Of. sekiz, sekiz tane vize reddi gelmiş.
Ne oldu? Ne?
<laughs> Şaka yapıyorum. Tamamen, tamamen geyik yapıyorum.
<laughs>
Güzel güzel. Valla çok güzel ya. Çok böyle e, neşeli, tatlı, e, güzel bir vibe'ı var böyle.
Evet, yerimiz güzel. Kolay gelinebilir, kolay bulunabilir bir yer. Daha tabii şu pandemiyi bir bitirelim. Burada etkinlikler de yapacağız. Çünkü hani burada görmediğiniz şimdi toplantı salonlarımız falan da var.
Çok güzel.
Ee, inşallah bir bitirelim şu yüz yüze iş, şeylere bir girebilelim <laughs> etkinliklere. Çok güzel olacak.
Yapacağız yakında.
<laughs>
Evet. Neyse, bugün aslında böyle bir ofis turu yapmak için gelmemiştik. Senin de kamerayı böyle burnuna burnuna sokmayalım.
Aa, gerçekten mi? O. <laughs> Peki, konumuza geçelim.
Konumuza geçelim, olur mu? Tamam. Hadi geçiyoruz.
Haberler, haberler, haberler. dört yüz bir bin göçmen Allah Allah Kanada alıyor. Böyle bir şey çıktı. Bunu zaten bahsettik biz videonun başında. Şimdi biz Express Entry videosu da yaptık beraber. Kanada'ya göç yollarını anlattık bir şekilde. dört yüz bir bin göçmen alıyor diye Kanada bir kolaylık mı oldu? Bir şey mi oldu? Kapıları mı açtı? Hadi buyurun mu dedi. Bir şey değişmedi değil mi?
Şimdi aslında daha önce açıklanmış olan bu üç yıllık göç seviyeleri planı revize edildi Evren. Çünkü iki bin yirmide Kanada hedeflediği kadar göçmeni alamadı yani mevcut sebeplerden dolayı. O yüzden de iki bin yirmi bir bu yılın hedeflerini ve önümüzdeki yılların hedeflerini revize etti ve bunu geçtiğimiz yılın Ekim ayında tekrar duyurdu. Fakat nedense bu yeni bir haber olarak karşımıza çıktı. Yeni bir haber gibi karşımıza çıktı. O yüzden dört yüz bir bini duyunca böyle bir irkiliyorum.
Bütün, bütün haber kanalları herkes tıklanmak için bunu kullandılar yani.
<laughs> Evet, yani bu bir, çok yanlış bir algı yarattı. Bir, bu çok yepyeni bir şeymiş gibi ve daha önce sanki göçmen alınmıyor ve şu anda dört yüz bir bin göçmen alınacakmış gibi. İki, sanki koşulsuz şartsız göçmen alınacakmış gibi. Yani aldığım mesajlarda işte ben de girmek istiyorum dört yüz bir bine, yetişmek istiyorum. Yani böyle bir sistem hiçbir zaman olmadı. Çekiliş usulü vesaire ve olmayacak da ve bu da yeni bir şey değil.
Yani insanlar bize çok fazla soru sordu. Nereye başvuracağız? Nereye başvuracağız? Biraz da buna geliyoruz. Aslında başvuru yolları hemen hemen, yani başvuru yolları Express Entry ile aynı ya da diğer eyalet göçmenlik programları.
Hı hı. Evet.
Bunları daha önce zaten konuşmuştuk.
Evet.
Tekrar konuşmanın bir manası yok ama böyle bir tıkla şuraya bir başvurayım gibi bir seçenek, bir yenilik ya da Kanada'nın getirdiği herhangi bir şey yok şu an.
Yok. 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 Bir de şunu söylemek istiyorum. Otomatik olarak kazanılan haklar da yok. Şöyle de bir algı var. Mesela çocuğum orada lise okursa otomatik olarak vatandaşlık alırmış beş sene sonra. Bu beş sene bir yerde bir birileri söylüyor. Bilmiyorum nasıl yayılıyor bu haberler. Ya da işte ben öğrenci olarak gelirsem ve çalışırsam Ben hak kazanıyorum. Böyle bir şey yok. Hak kazanılmıyor fakat e, bu bir avantaj oluyor insanlar için. Liseden bahsetmiyorum. Lise eğitiminin göçmen kadına bir avantajı yok. E, ama yüksek öğrenim ve ardından kazanılan Kanada iş deneyiminin var. E, o da uygunluğu olan okullar ve kriterlere uygun iş deneyimi. Hep böyle parantez açma ihtiyacı duyuyorum. Çünkü her şeyin çok fazla detayı var. O zaman bir takım özelliklerinizi iyileştirmiş oluyorsunuz ve e, o puanlama sisteminde eğer hani Express Entry'den bahsediyorsak daha iyi bir yere sahip oluyorsunuz havuzda. Bunu söyleyebiliriz.
Şimdi bu Kanada'nın dört yüz bir bin göçmen alacağı ile ilgili bir sürü YouTube videoları çıkmaya başladı. Deli dehşet ama ve ben hepsini gördükçe böyle artık kafayı yemeye, yani sinirlenmeye başlıyorum. Çünkü internetten gördükleri yanlış bilgiyi alıp bir anda içeriye çevirip sonra bunun da işte bakın size ne kadar yardımcı oluyoruz gibi lanse edilmesine ben kaldıramıyorum. Çünkü ya cidden yanlış bilgi ve insanların umutlarıyla oynuyorlar. Sen bu videolara son zamanlarda hiç denk gelip ve bazıları mesela Kanada'da yaşamayıp da bu videoları çekiyor.
Evet, evet.
Onlara ayrıca bir kafam gidiyor. Sen bunlardan hiç karşılaştın mı? Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Valla Eray, karşılaşıyorum sürekli, hani Kanada ile ilgili de içerikleri takip edince karşıma da çıkıyor. Aslında çok izlememeyi tercih ediyorum. Fakat sizinle de bu videoyu hazırlayacağız diye geçen karşıma çıkan bir videoyu baştan sona izledim. İzleye, yani <laughs> sabırla izledim. dört yüz bir bin işçi alacak Kanada. Tarihin en büyük işçi alımı. Bir kere dört yüz bir binin hepsi zaten ekonomik göç değil, işçi. Yani çalışan değil. Yani hani oradan başla, hani başlığından itibaren gir videoya, yani inanılmaz yanlış bilgiler vardı. Bir gazete haberinden hareketle e, o videoyu yapmışlar. O gazete haberi de sanıyorum Google Translate falan şeklinde çeviri yaptı programları. Çok detaya girmeyeceğim. İsim de ver, verilmez ama yani çok zor tuttum kendimi yorum bırakmamak için. Hatta size de sordum ne yapayım. Çünkü hani e, bir şekilde polemiğe de yani girsem bilmiyorum. Yani hani bir mücadele verme <laughs> isteği hissediyorum içimde ama ne yapılır?
Şu an her şeyi filtreden geçirdiğini o kadar iyi görebiliyorum <laughs> ki çünkü ben de ne yapıyorsunuz ulan diyesim geliyor bazen, demiyorum.
Evet, evet yani evet yani çok üzülüyorum. Çok büyük bir güvenle anlatıyorlar. Çok iyi biliyormuş, çok uzmanmış gibi. Yani çok ben hani bu işi yapıyorum, gecem gündüzüm bu işle geçiyor ve bana bir soru geldiğinde e, filtrelerden geçiriyorum. Acaba yeni bir şey var mıdır? Bu sorunun cevabı benim bildiğim hala doğruluğunu koruyor mudur? Emin olmadığım şeyler olabiliyor. Dönüp e, yasa, yani kocaman kitap, yönetmelikler, dönüp okumamız gereken bir sürü şey oluyor. Yani bu kadar güven, bilmiyorum, beni çok korkutuyor, e, üzüyor ve de yani.
Evet. Şimdi yurt dışına çıkmak çok büyük bir karar. Gerek eğitim olsun, gerek gö- göçmenlik olsun, her ne konu olursa olsun yurt dışı bazen turist olarak bile çıkmak istediğinde çok güzel ve detaylı bir araştırma yapman gerekiyor. Ve internette de bazen bilgi kirliliğiyle karşılaşabiliyorsun. En iyi bilgiyi, en güncel bilgiyi biz Kanada ile ilgili nereden alabiliriz Burcu?
Evet, internette bazen bilgi kirliliği değil, bayağı bir bilgi kirliliğiyle karşılaşıyoruz Eray. Ee, Kanada için de benim ilk söyleyeceğim kaynak kanada nokta c a.
Yani Kanada'nın
Ben kanada geyikleri nokta com diyeceksin <laughs> diye biraz ümitlenmiştim.
<laughs> Ona geleceğim. Hayır hayır ona geleceğim. Bir saniye, bir saniye.
<laughs> Geyik yapıyorum.
Kanada nokta C A ile başlayalım. Bütün resmi, bizim de, e, bütün bilgilere ulaştığımız kaynak bu. I R C C, Kanada Göçmenlik Bakanlığı'nın paylaştığı bilgiler, işte güncellemeler, haberler vesaire. İlk başlangıç noktamız burası. E, haber almak anlamında, bilgi almak anlamında. Resmi kaynakların dışında da içerik üreten, mesela kanada geyikleri nokta com'dan bahsedebiliriz burada. Çünkü gerçekten çok da kaliteli yazılar var. Ben de haftada bir gün, e, yazıyorum. Keyifli bir şekilde orada içerik paylaşıyorum. Artı sosyal medyada ve kendi blogumda da paylaşımlar yapıyorum. Yani güvenebilecekleri ve tek bir kişinin deneyiminden yola çıkarak bir şeyler paylaşmayan, yani resmi bilgiler üzerinden içerik paylaşan kişilerden bir şeyler öğrenmek avantaj olur. Yani kulaktan dolma bilgilerle hareket etmek yerine okuyarak, araştırarak hareket etmemiz önemli. Biraz ben, e, bu sürece, e, girip ciddi ciddi planlama yapan kişilerin dahi yeteri kadar okumadığını düşünüyorum. O yüzden bu dört yüz bir bin haberleri çıktığında ilk hareketim benim bir, e, işte kanada geyikleri nokta com'a bir yazı yazmak oldu. Soran herkese oraya yönlendirdik, okuyun diye. Yani okumak önemli, araştırmak önemli ve bilgiyi nereden aldığımız önemli.
Kanada Geyiklerini kurduğumuzdan beri mail hesabımıza, işte iletişim sayfasına kanada geyikleri nokta com'dan mailler geliyor, fotoğraflar geliyor. Bazı belge fotoğrafları ama nasıl belgeler? Yani böyle hayatımda hiç görmediğim fontlarda yazılmış, Toronto'da bilmediğim adreslerde var olan şirketler.
Hı hı.
Ya bir Kanada'da yaşayan biri baktığı anda diyor ki ama bu direkt sahte. İnsanlar bunlara ya paralar gönderiyorlar, İş tekliflerinden ama yani bana bir iş teklifi geldi.
İş tekliflerinden bahsediyorum.
Büyük ihtimalle bir yerde bir form doldurmuş biri, ya atıyorum Kanada ile ilgili bir yere tıklamış büyük ihtimalle gördüğü bir reklama.
Hı hı.
Ve ona geri dönmüşler. Biz size iş teklifi bulduk.
Hı hı.
Ondan sonra Kanada'da çalışacaksınız. Şöyle bir enerji şirketi, böyle bir inşaat şirketi. Hemen başlıyorsunuz. İşte maaşı şu kadar, her şey, bilgilerinizi gönderin, yazın, gönderiyorlar. Üstüne bir de Kanada doları olmayacak bir şekilde Amerikan doları veya ne bileyim euro istiyorlar.
Hı hı. Ya da şirket arabası, uçak bileti, ev kirasının ödenmesi gibi de yan haklar veriyorlar.
Evet. Evet, neler neler neler.
Ben size eş bulduk bu <laughs> diye bile.
<laughs> Şu, yani ben size eş bulduk kısmı bile daha gerçekçi durabilir belki o belgelerin yanında.
Onu da mı gördünüz? Eş bulduk, ben görmedim.
Onu, onu soran olmadı. Büyük ihtimalle utanmışlardır öyle bir şey varsa. Bu arada <laughs> gerçek olmayacak şeyler.
Çünkü onu ben yapıyorum. <laughs> Hobi olarak.
Yani insanları kısacasında dolandırıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Paralar alıp bir daha da aramıyorlar. Bu insanlar bize sormadan, parayı göndermeden, yani bize sormaları çok önemli.
Aha.
Parayı göndermeden nasıl anlayabilirler?
Hı hı. Maalesef çok sık karşılaştığımız bir durum bu. Eee, o parayı ödedikten sonra da, eee, bana yazıp gerçekliğini kontrol etmek isteyenler oluyor ki parayı yatırdıktan sonra ulaşamıyorlar parayı yatırdıkları kişi ya da kişilere. Ya da daha öncesinde, eee, soranlar oluyor. Bu video belki güzel bir <laughs> kaynak olur o anlamda. Yani şöyle, eee, senin de dediğin gibi ya bir form doldurulmuş oluyor ve o, eee, kişi, kişiler tarafından onlara dönülmüş oluyor ve iş teklifi ya da ne bileyim işte, e, ş-, Uygunluğunuz var, e, bir programa, hadi, e, yola çıkalım beraber ya da iş teklifi şeklinde bunun sonuçlarını görebiliyoruz. Sözleşmeler gönderiliyor, evet. Ee, burada şunu önerebilirim. Sonuçta bir şirket adı, bir pozisyon, e, ve işte ilgili kişi, e, ismi, imzası falan olan bir belgeden bahsediyoruz. Bu noktada bir dedektif gibi davranıp kişilerin o belgede yazan bilgileri kendilerinin araştırması lazım. Çünkü, e, görünüyor ki yani o adreste o şirket olmayabiliyor. O, e, şirkette öyle bir yetkili bulunmayabiliyor. Yani bir internet araştırmasıyla, sözleşmedeki telefon numarası değil belki ama internette yapacakları bir araştırmayla o şirkete ulaşıp bunu kontrol edebilirler. Bunun kontrolünü kendileri sağlayabilirler. Ha, eğer çok büyük çaplı bir dolandırıcılıktan bahsediyorsak, o şirketi kurmuşlarsa bu işi yapabilmek için, bununla hiç karşılaşmadım bu boyutuyla ama hani bilemeyiz çünkü yaratıcılık çok fazla bu anlamda.
Aradığında biri çıkabiliyor yani mesela. Hı hı.
Orada da sosyal medya, ne kadar, e, süredir bu şirket var, sosyal medyada nasıl paylaşımları var, daha da ileri gidip LinkedIn'de bu şirketin çalışanları var mı, kimler var, belki onlara bir mesaj atmak yani.
Evet.
E, çünkü bulabiliyoruz bu tür bilgileri.
Birinin iş teklifiyle al-, kan-, gelmesi Kanada'ya çok çok uzun süren zorlu bir süreç ve basit bir şey değil.
Hı hı. Evet.
İki belge gönderdim ve beş yüz dolar, bin dolar gönderdim.
Evet.
Ne açıklanabilecek bir şey değil.
Evet. Yani şimdi o detaylara girmeyelim ama işveren için çok ciddi süreçler gerektiren bir mesele bu. Ee, ve de, e, işverenlerin çoğu teknik olarak mümkün iş teklifi ama ben mesela şimdiye kadar bir, bir kere gördüm. Pratikte çok zor. Neden? Çünkü hep bunu söylüyoruz. Yani Kanada'da arayacak, bulamayacak, e, ve gelip, e, gidip Kanada dışından bir çalışana bu teklifi getir, götürecek ve bir takım süreçlerden geçecek bunun için devlete başvuru yaparak. Şimdi hani dediğim gibi teknik detaylara girmeyelim.
Şuraya hemen yukarı bir video koyuyoruz şu an. Bir yazılımcı arkadaşımızla röportaj yapmıştık. Kendisi iş teklifiyle geldi. O videoda bunun ne kadar zorlu bir süreç olduğunu zaten kendisi de anlatıyor.
Hı hı.
O videoyu da şu an izleyebilirsiniz.
Pek çok detayı var bunun.
Hı hı.
Yani ve gerçekten insanların bu konuda ciddi çok uyanık olmaları lazım.
Bir de iş teklifi alındığında Kanada devleti senden para istemiyor yani. Böyle bir şey yok. Yani belki aracılar, evet, profesyoneller çalışırken ücret talep ediyorlar doğal olarak. O yüzden şu soruya geleceğim.
Hı hı.
O aracı kişinin lisanslı bir danışman olması gerekiyor ya da avukat olması gerekiyor. Bu bir gerçek.
Şunu söyleyeyim, iş teklifi, yani iş için aracı, mesela benim gibi biri iş için aracı olmaz, olamaz. Bizim öyle bir, e, çalışma alanımız yok.
Hı hı.
Onun için yani şöyle, e, aracı bir firmanın iş teklifi yapılan kişiden para alması Kanada, Kanada'da yasal değil.
Hı hı.
Onun müşterisi şirket olur. Eğer hani o şirket için bir çalışan arıyorsa Onun parasını o şirket öder. İş bulduğu, yani işe alınacak olan kişi değil.
Hı hı.
Öncelikle bunu netleştirelim. Öyle olmuyor çünkü bu.
Parayı isteyen kişiler şöyle istiyorlar ama Kanada'daki belgelerinizin hazırlanması için bu parayı istiyoruz.
Hı hı.
Yani şirket sanki yine şey diyor, biz şirketten paramızı alıyoruz, biz aracıyız ama bu işte pasaport, başvuru, vize işlemleri için Kanada devletinin istediği bir para var.
Hı hı. Tamam. Okay. O noktada da ben dönüp şuna bakarım. Ee, bu bunu yapacağım diyen kişinin lisans numarası kaç?
Hı.
Ya da yani I C C R C e, lisanslı danışman mı ya da Kanada Barosu'na bağlı e, şey göçmenlik avukatı mı?
Hı hı.
Onun o bilgilerini kontrol ederim. Yani aslında çok fazla kontrol edebilecekleri mekanizma var. Çünkü bu bahsettiğim grup insanlar dışında kimse kimsenin çalışma izni başvurusunu yapamaz. Ya kendileri yaparlar, birey kendi yapar ya da e, bu konuda e, hizmet vermeye yasal olarak yetkili biri yapar.
Hı hı.
Yani bu da aslında bunun gerçek olmadığının işaretini veren şeylerden bir tanesi.
Nasıl açarız peki? Son olarak sorum da bu. Yani birinin lisanslı danışman olup olmadığını nasıl anlarız?
Hı hı. Bizlerin web sitesinde kural olarak e, girdiğimizde şunu görmemiz lazım. Verify status, yani o linke tıkladığında bizim database'imize, I C C R C'nin bir e, şeyi var, bir web sitesi. Oradan soyadımızı, adımızı e, ya da numaramız, numaralarımız var. Onu girerek hala aktif mi? Bir de danışmanlar arasında da aktif olmayan ya da üyeliği askıya alınmış olanlar olabiliyor. Oradan kontrol edebiliyorlar.
Şey gibi, Instagram'daki mavi tik gibi yani.
Ee,
Değilmiş, tamam.
Değil mi?
<laughs>
<laughs>
Müdahale etmeyelim her şey. Şöyle de bir şey yapabilir. O zaman bu da aklıma geldi şimdi konuşurken. Ben senin bilgilerini koplayıp, kopyalayıp senmişim gibi davranabilirim bir dolandırıcı olarak. Bu yapılabilir bir şey.
Yapıldı, yapıldı. Başıma geldi.
Evet, o yüzden belki de danışmanla da kamerayla bir karşılıklı görüşmek de istemek mantıklı olabilir.
Evet.
Madem böyle biri var, açsın kamerasını, böyle bir toplantı yapalım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kimlik bilgilerini de o şekilde kontrol edelim. O yüzden kanalımıza abone olmazsanız, videoları likelayıp alta yorum yazmazsanız ben bu işe gireceğim. Bakın. Geleceğin dolandırıcısı olacağım. <laughs> Bu işte güzel bir para olduğunu gelen maile. <laughs> Ya yedi tosuncuk ben olacağım.
Yeni tosuncuk. Ge- geyikçik olacak.
<laughs> O yüzden e, desteklemeyi bizi unutmayın. Çok teşekkürler Burcu. Yine ufkumuz açıldı.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle bu son zamanlarda artan bu dört yüz bir bin haberleriyle beraber böyle bir ihtiyaç vardı. Umarım izleyenlere de yararlı olmuştur. Paralarınızı da kaptırmayın. Bu videonun özeti bu <laughs> falan diye. <laughs> Teşekkürler. Tekrar hayırlı olsun ofisin.
Ben teşekkür ederim.
E, gidelim biz o zaman.
Teşekkürler.
Ne yapalım, gidelim mi?
Yo yo, daha kahvelerimizi içelim.
Daha, daha içelim mi kahve?
İçelim.
O zaman şey yapalım. Biz kahve içeceğiz. Ayrıca bu kahveye sahip olmak istiyorsanız linki yukarı kaldırarak. <laughs>